Olmak aslında yaptığımız işin paydaşlığını birlikte yürütebilmenin adımlarını atıyoruz anlamına geliyor. Toplumun her kesiminde fırsat eşitliği ilkesi içerisinde birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Sokakta olsun, iş yerlerinde olsun, eğlencede olsun, sporda olsun, hiçbir bedensel duruma veya zihinsel duruma bakmadan acıma duygularını bir tarafa atarak tamamen sevgi, saygı ve muhabbet temelinde ayrımın olmadığını göstererek birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Biz hep şunu söylüyoruz, zihinlerimizi arındırmalıyız. Zihinlerde var olan engel aslında burada gördüğümüz engel değil. Sağlıklı bireylerin kafasındaki engeldir. Bu herkeste var olabilecek olan bir durumdur. Öyleyse bize de düşen görev zihnimizi herkese açık tutarak eşit, adil, hakkaniyetli, empati, sevgi, saygı temelinde tüm yaşam kalitemizi üst seviyeye çekecek adımlar atmamız. Bu bağlamda bu yapılan çalışmaların sıklıkla yapılmasını ve bize de görev düşer ise biz de anında gelerek adımlar atmaya çalışacağız. Bu yönüyle de özellikle Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Kaya'nın, ekibinin, dernek başkanlarının ortaya koymuş olduğu tutumlar, bizlerin de onların yanında yer alarak yapmış olduğu bu çalışmalar Trabzon'a artı bir değer kazandırıyor, kazandırmaya da devam edecek. Bu sebepten ötürü Türkiye kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir vatandaş, bir birey olarak. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyor. Nice böyle güzel günleriniz olsun diyorum. Muhabbetle kalın.